Bu videomuzda magazin dünyasında yaşanan son gelişmeleri sizler için derledik. Tuğba Ekinci'den Serenay Sarıkaya ve Ahmet Kural itirafı, Yargı dizisinden duygusal veda anları, Aslı Enver'in minik kızı Elay'ın yeni fotoğrafı ve daha fazlası bu videoda. Hande Erçel ve Hakan Sabancı evlilik mi planlıyor? Demet Özdemir'in olay yaratan yatak pozu ve daha fazlası için hemen videoya göz atın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Selam magazin severler. Bugünkü videomuzda bomba gibi haberlerimiz var. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk haberimiz Tuğba Ekinci'den geliyor. Tuğba Ekinci, Ahmet Kural ve Serenay Sarıkaya hakkında çarpıcı bir aşk itirafında bulundu. Ekinci, Ahmet Kural'ın iki bin on dokuz yılında Serenay Sarıkaya ile sevgili olduğunu söyledi. Evet, yanlış duymadınız. Ahmet Kural'ın yakın arkadaşı olduğunu belirten Ekinci, Ahmet bir gün Tuğba dedi. Bodrum'a gitti, bitti ilişkimiz dedi. Neden diye sordum. Her köşede magazinciyle konuşmak istedi. Benle haber yapmak istedi. Benle haber olmak istedi. Ben de kaçtım dedi. Bildiğiniz kaçmış Ahmet yani. Ahmet o zaman popüler tabii. Serenay'ın basın merakı yüzünden Ahmet kaçtı. Serenay hep böyle bir kızdı anlayacağınız. Yani basını doğru kullandı diyen Ekinci'nin sözleri magazin gündeminde bomba etkisi yarattı.
Ahmet Kural'la Serenay ya bir ay ya on beş gün flört ettiler ve Bodrum'da Serenay'ın basın merakı yüzünden kaçtığını biliyorum.
Gitti. Magazin
Yargı dizisi duygusal bir veda ile ekranlara elveda dedi. Dizinin başrol oyuncuları Kaan Urgancıoğlu bir dönem adı aşk iddialarına karışan partneri Pınar Deniz hakkında "Pınar hep doğaçlama yapıyor. Onun gibi yapayım dedim, en kötü batırırım, ona da paslarım, Pınar halleder. üç yılda da böyle oldu. Şimdi güzel, iyi kalpli, yaratıcı, merhametli, hayvan dostu, kötü gün dostu, yetenekli, bu kısmı önemli. Çocukluğundan bugüne kadar kendi yolunu kendi aydınlatmayı başarmış Pınar Deniz" diyerek partnerini onurlandırdı. Urgancıoğlu'nun bu sözleri sosyal medyada büyük beğeni topladı. Ne dersiniz? Sizce bu yargı partnerliğini başka bir projede tekrar görür müyüz?
Genelde de düşünüyorum. Pınar da hep düşünmüyor, doğaçlama çok daha iyi oluyor diyor. Dedim ki Pınar gibi yapayım bu sefer. En kötü batırırım. Orada da pası Pınar'a atarım. Genelde bu üç yıl boyunca öyle yaptım.
Ekranların sevilen isimlerinden Aslı Enver minik kızı Elay'ın yeni fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaştı. Mavi gözlü minik Elay'ın anne ve babasına benzememesi ise oldukça gündem oldu. Aslı Enver'in bu paylaşımı büyük ilgi gördü ve kısa sürede binlerce beğeni aldı. Sizce Elay kime benziyor? Annesi Aslı Enver'e mi yoksa babasına mı? Gel gelelim magazinin ve sosyetenin gözde çifti Hande Erçel ve Hakan Sabancı'ya. Ünlü çift Nazlı Sabancı'nın kardeşinin düğününe birlikte katıldı ve Hande Erçel ilk defa aile fotoğrafına girdi. Bu kare evlilik dedikodularını yeniden alevlendirdi. Peki ne dersiniz? Bu yaza Hande Erçel ve Hakan Sabancı'dan bir evlilik haberi gelir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Son olarak Demet Özdemir'in sosyal medyada olay yaratan yatak pozunu konuşacağız. Bir dönem özel hayatıyla gündemden düşmeyen güzel oyuncu Nadas'a çekildi. Ünlü oyuncu ekranlardan uzak dursa da sosyal medya hesabını aktif kullanıyor. Son olarak Özdemir'in yatağın üzerine verdiği cesur poz sosyal medyada adeta fırtına etkisi yarattı. İşte Demet Özdemir'in olay yaratan o kareleri. Bu ve daha fazla magazin haberi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.